Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk sezondaki Rock Demirli Beyblade'ler arasında Battle Royale yapacağız. Bakalım bu toplu savaşta kazanan kim olacak? Bir tane daha Orso vardı ama arkadaşlar ben kahverengiyi kullanmayı tercih ettim. beş tanesi çünkü çok karışık olacağından. Ama ileride bunu yine yapabiliriz. Videonun başındayken arkadaşlar ilk sezondaki ve ikinci sezondaki Earth demirli, Storm demirli, Flame demirli birçok Beyblade var ve başka bu demirlerle üretilmiş Beyblade'ler de var arkadaşlar. Mesela şöyle yine Burn demirli, Burn Fireblaze'in Ice Cold versiyonu var. Storm demirli, Storm Leon var. Bunların arasında arkadaşlar Battle Royale videoları gelebilir. Sizin isteğinize göre. Bugünlük biz bu dördünü kapıştıracağız. Bakalım bu dördünden kazanan kim olacak? Her dörtlü mücadelede arkadaşlar birinci olanı öteki mücadelede ilk atacağız. Sonuncu olanı da sonuncu atacağız. Bu şekilde bakalım. Bir eşitlik sağlamaya çalışacağız. İlk üç mücadelede en az puan toplayan elenecek. Sonra üç kişi devam edecek. Bakalım hemen başlıyoruz. Şöyle rastgele. bir, iki, üç, dört. Leon'a biraz torpil geçmiş olduk ama ilk atılacak Rock Scorpio olacak. Hemen maçlara başlayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle ufak bir arka plan yaptık. Shortslar için gerçekten duvar gibi oldu. Daha üstü de var şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bayağı arkaya kadar gidiyor. Ama şimdilik biz metalleri görüyoruz arkada. Hemen ilk maçla başlayalım. Evet, dördü de sahada, bakalım. Birinci kim olacak? İkisi gitti. Ve kazanan, ilk maçta kazananımız arkadaşlar Rock Aries oluyor. İkinci Rock Leon oldu. Bu üçü de berabere kaldı. Önceki maçta ilk attığımız için Scorpio'yu bu maçta en son atıyoruz. Hemen ikinci karşılaşma. Bakalım. Evet, iki kişi gitti. Bakalım kalan ikiliden kim kazanacak? Önce sanırım Aries çıktı ve arkadaşlar Scorpio ve Aries'in birer tane puanı var. İkisi de birer kez birinci oldu. Bu Beyblade'lerden birisinin birinci olması durumunda arkadaşlar diğeri elenecek. Hemen şöyle tekrardan sıraladım ve üçüncü karşılaşmaya başlıyoruz. Bakalım. Bakalım. Oo, felaket bir şekilde ne olduğunu bile görmedim. Burayı yavaşlatıp koyarım arkadaşlar. Benim favori Beyblade'lerimden birisi olan kapışmasını sevdiğim Rock Scorpio yine birinci oldu. Ve bu turdan çıkmayı garantiledi. Kalan üç Beyblade'den Orso veya Leon'dan birisinin birinci olması durumunda diğeri elenecek. Bakalım. Üçlü mücadelede kazanan kim olacak? İlk elenen Orso oldu ve Leon kazandı arkadaşlar. Böylece Orso'ya veda etmiş olduk. Şu an kalanların içinden arkadaşlar Scorpio'nun iki puanı var. Diğerlerinin bir puanı var. beş puana ilk ulaşan kazanacak. Bakalım. Puan sırasına göre şöyle atıyoruz. Az önce de birinci olmuştu Leon. Onu son atıyoruz. Hemen devam ediyoruz bakalım.
Leon birazdan saldırıya geçecektir. Ve saldırıya geçemeden Leon'un işi bitti arkadaşlar. Leon en son atılacak. Bu arada arkadaşlar bu video tarzını sevdiniz mi? Bu şekilde daha çok videolar gelebilir. Yorumlarda belirtirseniz ben de elimden geldiğince bu tarz videolar çekerim sizin için. Evet, sanırım burada Aries de ikinci puanını alıyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı tekrar ayarladım. Şu an için bu ikisinin iki puanı var. Emin adımlarla devam ediyorlar. Bakalım sıradaki puanı kim alacak? Leon'un boyu bir tık yüksek olduğu için biraz dezavantajlı. Aries, Aries bu sefer erkenden gitti ve arkadaşlar sanırım buranın kazananı Rock Scorpio olacak. Çok underrated bir Beyblade ama üçüncü puanını almayı başarıyor. Şu an için üç puan, iki puan ve bir puan. Bakalım kazanmaya devam edebilecek mi? Bu tur Leon alır gibi diyorum. Evet. Kazananımız önceden elendi. Bakalım Leon şöyle güzel bir vuruş yaparsa. Duvara tutundu Aries. Tekrardan şöyle denk getirirse atabilir belki. Tekrardan duvara tutundu. Artık staminası bayağı azaldı. Yine de Aries'i sağlam patakladı arkadaşlar. Stamina'dan sanki kazanacak gibi Aries'in dengesi bayağı bozuldu. Şöyle alttan bir vuruşla bence yatırır. Ama Aries güzel karşılamaya devam ediyor. Evet. Burada Aries'i yenmeyi başardı. Şu an Leon da ikinci puanını almış oldu arkadaşlar. iki iki üç durum. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Bakalım Scorpio yine puanını alabilecek mi derken hemen yine en baştan elendi. Ve iki tane ikişer puanlı Beyblade tekrardan kapışmaya başladı. Bu tarz üçlü videolar arkadaşlar beni, benim bayağı hoşuma gitmeye başladı. Bu arada yakında arkadaşlar Blitz Striker versus Metal Fusion gelecek. Onu da izlerseniz böyle sevdiğiniz nadir Beyblade'lerden arkadaşlar gelebilir. Şöyle L-Drago, Guardian vesaire Metal Fusion'a karşı gelebilir. Bir de Gold L-Drago istemiştiniz. Onun da videosu gelecektir. O tarz videoları daha çok seviyorsunuz sanırım. Ve bu maçta da Leon kazandı arkadaşlar. Leon da üçüncü puanını almış oldu. Bakalım. Zirve yarışı yavaştan kızıştı. İki Beyblade'in de üç puanı var. Kazanan kim olacak?
Evet, bayağı güzel bir sesi var bu arada Scorpio'nun. Ufaktan çarpışmalar başladı. Leon bakalım bu eli de alabilecek mi? Son iki elin şampiyon olmuştu. Bu el en başta gitti. Karşı saldırıya yenik düştü. Bakalım Scorpio Aries yatırabilecek mi? Aries uzayan maçlarda çok etkili değil. Yine görmüş olduğunuz gibi bayağı yoruldu ama Scorpion da performans ucuna dezavantaj sağlıyor. Performans ucundan dolayı yenilebilir mi? Bakalım göreceğiz birlikte. Sanırım arkadaşlar burada Scorpio dördüncü puanını alacak ve yavaştan birinciliğe göz kırpmış olacak. Aynı tahmin ettiğim gibi Scorpio dördüncü puanını aldı arkadaşlar burada. Hemen sıradaki maç. Bakalım Scorpio beşinci puan alırsa videoyu erken bitirmiş olacak. Leon'un biraz daha rekabete girmesini beklerdim arkadaşlar. Leon üçüncü puan aldıktan sonra biraz saldı. Bakalım Scorpio burada Aries'i yenecek mi? Bayağı sağlam oturtturuyor ve Aries de burada arkadaşlar üçüncü puanını almış oluyor. Durum dört, üç ve üç oluyor. Hemen sıradaki maç. Bakalım kazanan kim olacak bu üçlü mücadelede? Leon yavaştan yerini alıyor. İkisine birden saldırıyor Leon arkadaşlar. Arkadaşlar hiç geri vitesi yok. Ve dört puanlı rakibini eledi. Bakalım Aries'i eleyip dördüncü puanını alabilecek mi? Aries'in de üç puanı var, onun da üç puanı var. Gerçekten rekabet kızıştı. Gönlüm tabii ki Leon'un kazanmasını istiyor ama şu Beyblade'de arkadaşlar sanki kazanacak gibime geliyor. Leon bu sefer bir tık fazla yoruldu. Başta çok fazla mücadele etti rakipleriyle. İki rakibine birden saldırmasının dezavantajını yaşıyor. Ama Aries'in de tabii ki serbest dönen halkaları onun için büyük bir dezavantaj. Yere sürttüğü anda maçı kaybedecektir. Dedim ve maç sanki berabere bitti arkadaşlar. Ama Aries kazanmış da olabilir. Tam emin olamadım. İkisinde üç puanı var. Bu ele beraberlik diyelim arkadaşlar. Hemen sıradaki tura geçelim. Gerçekten güzel kapıştılar az önceki el. Evet. O sanki Aries çıkacak gibiydi. Scorpio arkadaşlar kendini şurada güvene alıp hedefini belirleyip Leon'u avladı. Bakalım burada Aries de yenerse maçı kazanacak. Gerçekten çok sinsi bir Beyblade. Aries de bayağı yordu.
Evet, bu maçı da kazanırsa arkadaşlar iki tane sürpriz dövüş yapacağız. Şu iki Beyblade'le bir kapıştıracağız. Hatta bir de Gold L-Drago'yu da ekleyelim. Ve sanırım beşinci puanla burada arkadaşlar almış olacak. Ama bayağı da staminasını harcadı. Ve ilginç bir şekilde arkadaşlar Aries da burada dördüncü puanla almış oluyor. Gerçekten bayağı çekişmeli devam ediyor. Ben Scorpion'un alacağını düşünmüştüm ama Aries burada dördüncü puanını da aldı. Bakalım kazanan kim olacak? Tam konuşamadan arkadaşlar, ne olduğunu bile anlamadan burada Scorpio maçını kazandı. Hemen ikincimizi belirlemek için bu ikilinin arasında da bir maç yapalım. Leon birebir de gerçekten güçlüdür. Aries'la zorlanmadan yeneceğini düşünüyorum. Ve maalesef yenemedi. Aries'in de dört puanı vardı zaten arkadaşlar. Bu videonun kazananı Rock Scorpio oldu ilginç bir şekilde. İkincimiz Rock Aries oldu. Üçüncümüz ise Rock Leon oldu. Hemen bu üçlüyü bir Blitz Striker'la bir kapıştıralım bakalım. Blitz Striker'ı yenebilecekler mi? Şöyle. Blitz arkadaşlar gerçekten kaya gibi vuruyor. Leon dayanamadı. Bakalım şampiyonumuz dayanabilecek mi? Tam köşeye bir atış yaptım. Şöyle güzel bir karşılamasını bekliyorum. Scorpio geliyor ve resmen bir kayaya vuruyor. Gördüğünüz gibi çok solid bir sesi var. Maalesef yerinden bile kıpramadı. Çok tehlikeli bir Beyblade arkadaşlar. Yerinden neredeyse oynamayan bir Beyblade ve görmüş olduğunuz gibi durdurması da tehlikeli. üç Beyblade'i de duman etti. Hemen sırada arkadaşlar L-Drago Guardian var. Önce yine bir Leon'la kapıştırmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Beyblade'i de çok merak edenler var. İlk maç beraberlik. Bakalım Leon'un bir şansı olabilecek mi derken tek yedi. Hemen Rock Scorpio atalım. Scorpio güzel vuruyor. Bakalım sağ dışı edebilecek mi? Çok iyi saldırıyor. Tabi L-Drago'da da biraz yorgunluk var. Dengesi de biraz kaydı. Ufaktan dengesini bozdu ama şimdi de can çalmaya başladı arkadaşlar. Tekrardan kendisi nasıl topladığını görüyorsunuz. Bu arada Blitz Striker gerçekten harika bir Beyblade.
Bu maçtan sonra da arkadaşlar bir maçta L-Drago Destructor'ın Gold versiyonuyla oynayalım. Ondan sonra bitirelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu içeriği sevdiyseniz devam gelecektir. Ben çekerken çok eğlendim. Özellikle Rock Beyblade'lerinin kapışması ve üçlü kapışma. Hemen bir maç daha. Evet, direkt tek attı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız kanala beğeni atıp abone olmayı unutmayın ve destek amaçlı yorum atarsanız çok mutlu olurum. Hemen son kez bir şu üçlünün bir maçını görelim ve videomuzu bitirelim. Birinci, ikinci ve üçüncüyü sırasıyla attık. Bakalım son maçın kazananı kim olacak? Şampiyon hakkını verebilecek mi? Çok underrated bir Beyblade ve Leon güzel vurdu. Yavaştan kızışmaya başladı. İlk defa üçü de sahada kaldı. Acaba bir stamina end mi göreceğiz? Bakalım stamina'da kazanan kim olacak? Duran'ı hemen almam lazım. Sanki buradan tahminim arkadaşlar Leon gibi. Eris arada kaldı. Eris'i hemen aldık ve ikinci de şampiyonumuz oldu. Leon üçüncü oldum ama toplu savaşlarda acımam diyor. Animede de bir Battle Royale'de Leon kazanmıştı arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir.